Printec Masaüstü D T F yazıcı çıktısı manuel bir şekilde elle nasıl tozlanır ve transfer baskıya hazır hale getirilir? Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere D T F serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Eğer ilkini kaçırdıysanız size göre sağ üst köşeye bağlantısını koyuyorum. Genel olarak tekniği ve iki farklı modelimizi anlatmıştım. Artık biraz daha uygulama detaylarına girelim. Bugün size otomatik makineyi değil de masaüstü yazıcıdan aldığınız çıktı nasıl elle tozlanır, fırınlanır, baskıya ha- hazır hale getirilir onu göstereceğim. Ee, ama ufak bir dipnot düşeyim. Önümdeki yazıcı otomatiğin D X beş kafa daha hızlı yazıcısı. Normalde, e, çıkartıp böyle tabaka da basabiliyorsunuz. Tepsi de içinden geliyor. E, rulo makinesinin içinde tabaka basmak daha zor. Az adetli işlerde bu şekilde kullanabilirsiniz. E, elle tozlamasını yapabilirsiniz. Mesela bir tane baskı alacaksınız, beş tane. Onun için rulo takmaya değmez. E, daha yavaş olan bin üç yüz doksan kafa model zaten bu şekilde geliyor. Onu elle tozlamanız şart. İsterseniz, e, çok uzatmadan bir baskıya geçeyim. Artık videolardan biliyorsunuz Star Wars takıntımı. Yine bir Darth Vader görselim var. E, siyah beyaz bir görsel yaptım. Çok güzel oluyor çünkü. Gri sweatshirt'e basacağım. E, bunu yüksek çözünürlükte basıyorum. Fotoğrafları bin dört yüz kırk D P I çözünürlükte bastığınızda daha net, daha güzel bir sonuç çıkıyor. Ee, biz bayağı bir o basarken, e, şimdi ripliyor, ripleme biraz sürer. O basarken, e, size daha önce yaptığımız denemelerden biraz göstereyim. Mesela burada dört tane örneğimiz var. E, beyaz üzerine bir baskı. Daha önce tonerli yazıcıda da kullanmıştık bunu, TopCut V üç, e, kağıdıyla renkler çok daha güzel çıktı. Yine inanılmaz detaylar e, D T F logomuzda var. E, kadife üzerine baskı yaptık. Olur mu diye merak ediyorduk. <laughs> Çok güzel oldu. Pike kumaşa baskı yaptık. Ve de gri bir kumaşa baskı yaptık. E, şu ikisinde beyaz kanalı kapalı. Bu ikisinde beyaz kanalı açık. Zaten şu beyazları, e, beyaz kanalsız alamayacağınız gibi böyle bir koyu görselde beyazsız baskı yaptığınızda renkleriniz bozulur. Böyle bir fotoğraf baskısı kalitesini alamazsınız.
Ee, şu Star Wars Darth Vader'ın birebir aynısını basıyorum. A üç boyunda basıyorum. Birazdan tozlayıp, şek-, şekerleme de diyorlar, tozlayıp fırınlayıp sweatshirt'e basacağım. Fermuarlı bir sweatshirt'ün sırtına basacağım. Baskımız devam ederken isterseniz bir de şöyle bir noktaya değineyim. Dediğim gibi bunu fotoğraf olduğu için bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk D P I'de basıyoruz ve oldukça yavaşlatıyor baskı hızını. Hatta bunun üzerine beyaz eklerseniz beyaz kanalı bir tık daha da yavaş oluyor. Onu da söylemiş olayım. Ama mesela bize ense etiketi nasıl yapılır gibilerinden soru soran çok oluyordu. Çok net bir cevap veremiyorduk. Bu teknikle çok güzel yapılabilir. E, baskı bitti. Şimdilik laptopu kenara alayım. E, birazdan ona da örnek yaparız. Sadece yazı yazarken çok daha e, düşük çözünürlükte çok daha hızlı basabiliyorsunuz. Şunu şekerledikten, tozladıktan sonra bir sayfada ondan basarız. E, bu arada ne çıkardın Selim derseniz bu etraf toz olmasın diye kullanabileceğiniz şöyle plastik kapaklı bir kutu kullanıyoruz biz. Çok alternatifi olabilir. E, baskının üzerine elle, şu etrafı çok toz yapmamaya çalışacağım. Bolca toz döküyorsunuz. Tabii ki bir baskıda bu toz kullanılmıyor, <laughs> merak etmeyin. Ee, bu tozu zaten bu kutuda e, hareketini yapacağımız için toz tekrar kutuya geri dökülecek ve tekrar kullanacağız. Şu şekilde şöyle yan çevireyim. Cihan daha güzel bir açıdan yakalayabilir. Mürekkebin üzerinde tozu ileri geri götürüyorsunuz. Bunu otomatik makina duster kısmında yapıyor. Amaç mürekkebin üzerine bu poliüretan özel D T F transfer tozunu yapıştırmak. Her noktasına geldikten sonra üzerinde fazla toz kalmasın, ee, ve de şu etraftaki boşluklarda da toz olmasını istiyorsunuz. O yüzden otomatik makinenin şey ses olmasın diye durdum. Shaker kısmında böyle filme pat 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 vuruyor ya. Onu da elle bu şekilde yapıyorsunuz. Şu anda fazla tozlarımız düştü. Baskının üzerinde toz var. İsterseniz gelin ben e, mutfak fırınında şu anda bunu kürlemesini, aslında kürleme denmiyor. E, ne denir, pişirmesini diyeyim, yapacağım. Bu beyaz e, gördüğünüz toz şeffaf olacak, parlak bir yüzeyi olacak. Önden fırını ben açmıştım, sıcaktır. Gelin bir fırına atalım. Işıkların arasından Cihan <laughs> daha zor geliyor benden. Gelebiliyor musun?
Ya bunda deneme yanılma, ne kadar farklı e, şey yapabilirsiniz. Seçenek çok. Izgara değil de ben üst alt fırınla e, ya ızgara derken şuradaki ızgara ayarı değil, normal üst alt fırın ayarı ve e, tepsiyi de aşağılarda bir yerde tutmayı tercih ediyorum. Bakın şimdiden siyah renge dönmeye başladı. Toz şeffaflaşıyor. yüz elli dereceye ayarlı. Genelde bir dakika civarı sanırım yeterli oluyor. Ya bence beyazlıklar gidip şeffaf parlak bir yüzey oldu mu bizim testlerimizin hepsinde sonuç, transfer sonucu gayet güzel oldu. Birkaç yıkama sonunda da hiçbir fark görmedik. Ama şimdi elli kere yüz kere yıkadık daha diyemeyiz. Ee, daha önce ilk gelen numuneleri çok yıkamıştık da bunları ne kadar fırınlayınca ne kadar yıkama değişir çok fazla bir deneyimimiz yok. Açıkçası hiç fark etmeyeceğini düşünüyorum ama. Bakayım oldu gibi, yani garanti olsun azıcık daha bekleyeyim. Güzel parlak bir yüzey oldu çünkü. Evet. Bazen böyle biraz gazlar, dumanlar çıkabiliyor. Şey de söyleyeyim ya, bunu yemek yaptığınız fırında yaparsanız sağlığa zararlı bir durumu var mı yok mu açıkçası bilmiyorum. Var da diyemem, yok da diyemem. Şimdi bunun uygulamasına geçelim. Evet. Ee, içeriden sweatshirt'ümü aldım. Kendi giydiğim sweatshirt yine. Şöyle baş aşağı koyayım. Hizalaması daha kolay oluyor benim için. Ortalayalım. Amaç şu anda ortalamak. Çok üste basmak istemiyorum. Kapşon düştüğünde görseli çok kapatıyor. O yüzden bir tık altına basmayı planladım. Evet, şu logo tahminen ortasıdır. Fırından çıkardığımız şeyi hiçbir başka işlem yapmadan direkt yerleştiriyoruz ve presliyoruz. O e, yine kumaşına göre yüz elli yüz altmış, o basıncını ayarlamamışız. Başka biri bir şeyler basmış. E, yüz elli yüz altmış derece arası on on beş saniye basmanız yeterli. Soğuk soyulan e, bir film bu, polyester film. Fakat e, öyle cama yapıştırıp buz gibi yapmaya gerek yokmuş. Onu da test ettik. Şimdi hafif ılık soyulana çevirebilirsiniz. Böyle biraz soğuttuktan sonra gayet güzel soyuluyor. Bir deneyelim. Aynen.
Burayı tahminen tozlarken ben tozlamayı becerememişim. O uç nokta kalmış. Bu görselde belli olacak bir şey değil zaten. İnanılmaz güzel ince bir baskı oldu. Ama fiksaj istiyor. Ee, tam içine işlemesi, kumaşın dokusuna girmesi ve yıkama direncini arttırmak için yine bir on saniye falan fiksaj yapabilirsiniz. Şu anda baskı tamamen hazır. Bol bol yıkanabilir. Gerçekten çok güzel oldu. Tabii bu görsel yine yanıltmasın sizi. Özellikle siyah beyaz bastık. Diğer örnekleri göstermiştik. Hatta giyeyim ben bunu. Da şimdi çok sıcaktır. Biraz soğusun <laughs> öyle giyeyim. Ee, demin bahsettiğim bu yaka etiketi baskısından yapalım size. Şunları aşağı alıyorum. Yeni bir film yerleştiriyorum. Önden alsın ben laptopu çıkartana kadar. Şu dongle ne derseniz R I P yazılımının dongle'ı, o olmadan basamıyorsunuz. Şimdi ayarları, bunu bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk değil de yedi yüz yirmiye üç yüz altmış D P I basacağım. Yine beyaza gerek yok. Bu arada, e, renkliler için de şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Renk kanalını kapatıp sadece beyaz baskı yaparsanız beyaz ense etiketi olur. Ee, ve sadece beyaz bastığınızda hızınız da düşmeyecek. Çünkü onun nedeni de şöyle anlatayım. D X beş kafalar sekiz kanallı. dört renk kanal, dört renk beyaz var. Ve siz bunu karıştırmak istemiyorsunuz. R I P yazılımında ilk önce rengi bas, sonra üstüne beyazı bas diyor. Dolayısıyla kafa genişliği iki buçuk santimken aslında hem renk hem beyaz basarken, e, kafanın yarısı renk, arka yarısı beyaz basıyor gibi düşünün. Tam steplerde değil de yarım yarım gidiyor. Konuşurken bakın hız olarak göreceksiniz. Kaç tane basmışım burada? elli altı tane yaka etiketini birkaç saniye içerisinde bastı. Ee, hoş bu kadar hızlı basarken otomatik tozlama yetişir mi onu bilmiyorum. Denemek lazım. Bunlar da boşa gitmesin bari. Tozlayalım. Ee, bir de uygulama yapalım. Ama, e, sizin vaktinizi almayayım. Burayı hızlı geçelim. Gördüğünüz üzere çok güzel bir baskımız oldu.
Evet, sweatshirt'ümü de giyerek videoyu bitireyim. Şöyle arkamı da döneyim. Şapka ne kadar geldi ölçmemiştik. Herhalde çok kapatmıyordur ama gerekirse şöyle de gösterebilirim. Baskımız gayet güzel olmuştur diye tahmin ediyorum. Üzerimde görmedim. Kumaş da çok güzeldi. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Klasik olan e, video sonu kuponumuza gelelim. E, bu sefer hangi ürüne kupon versek ya? <laughs> Daha önceden düşünmemiştik, şimdi Cihan'la düşünüyoruz.
Evet, bir anda şimdi ben de düşünüyorum.
Ee, geçen hafta Flock için vermiştik. Bu hafta da Esnek Metalik serisi için yine video yayınlandıktan sonra on gün geçerli. Ama bunda yüzde on kusura bakmayın, pintilik yapacağım. Kuponumuzu sağ üst köşeye koyuyorum. Esnek Metalik yazdığınızda on gün boyunca Esnek Metalik yani Stretch Metalik serisini indirimli alabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda elle tozlamayı değil de otomatik makinenin biraz detayına inelim. Kabaca bir göstermiştik önceki videoda ama biraz daha detaylı gösterelim. Orada da birkaç farklı baskı yaparız. Olmadı size e, mürekkep fazla kullanırsanız ne olur, az kullanırsanız ne olur, o gibi detayları gösteririz. E, yeni videolarımızı kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Bu D T F'nin videosunu da ilk defa gala olarak yayınlamıştık. Premier diye geçiyor galiba. Onda da canlı chat varmış. Benim haberim yoktu. Ee, sorular sormuşsunuz. Ben kaçırmışım. Lütfen <laughs> kusura bakmayın. Yine gala şeklinde yayınlarım. Bu sefer bilgisayar başında sorularınızı da bekliyor olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.